Adana Spor o, Soma Spor o, Galatasaray. Şampiyon Soma Spor ikinci lig, bekle geliyoruz.
Hocam, saygılar hocam. Çok güzel parkur. Evet.
Evet doktor. Bu kadar mı?
Evet, formu yakalamak için işte sizin başlattığınız sporun devamında gördüğünüz gibi sizler bile memnun kaldınız. Ben de bu hırsla bu şeyle götüreceğim şevkle.
Ya doktor ne kadar mütevazısın ya.
Allah razı olsun. <laughs>